Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yapıcı fonksiyonları aşırı yüklemeyi işlemiştik. Bu videomuzda aslında yapıcı fonksiyonların kopya yapılandırıcısı ile ilgili örnekler çözecektim ve konu anlatımını yapacaktım. Ancak bazı arkadaşlar finallerimiz var, o yüzden operatörlerin aşırı yüklenmesi konusunun anlatılmasını istiyoruz dediler. O yüzden bu konuyu bir adım öne aldım. Operatörlere aşırı yükleme konusunu anlatacağım. Tabi sadece aritmatik işleçleri aşırı yüklemeyi anlatacağım. Mantıksal ve karşılaştırma işleçlerini aşırı yüklemeyi bir sonraki videoda anlatacağım. Aslında operatörleri aşırı yüklemek, fonksiyon aşırı yüklemeye çok benziyor. Hatta operatör aşırı yükleme aslında bir tür fonksiyon aşırı yüklemedir diyebiliriz. Ama bazı ek kuralları var. Operatörler aşırı yüklendiğinde asla anlamlarını kaybetmiyorlar. Aksine tanımlandıkları sınıfa göre ek anlamlar kazanabiliyorlar. Operatörleri aşırı yüklemek için önce bir operatör fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Operatör fonksiyonlar çoğunlukla tanımlandıkları sınıfa ya üyeler ya da arkadaşlar. Üye operatör fonksiyon ve arkadaş operatör fonksiyonlar arasında çok küçük bir fark var ama önemli. Onları da sırayla anlatacağım. Şimdi üye operatör fonksiyonların genel kullanımına bakalım. Dönüş tipi var. Bu genelde sınıf adı oluyor. Dönüş tipi, sınıf adı, noktalar, operatör. Bu kısma işleç geliyor. İşleçlerden kasıt artı, eksi, eşittir gibi operatörler. Şimdi öylesine şunu yazayım. Ve argüman listesi. Bundan oluşuyor fonksiyonumuz. Şunu sileyim. Şimdi bazı işleçlere aşırı yükleme yapamıyoruz. Bunlar hangileri? Nokta, 4 tane nokta ve soru işareti. Bu üçünü aşırı yükleme yapamıyoruz. Aslına bakarsanız şu ana kadar olan bütün derslerimizde iki tane aşırı yüklenmiş işleci sürekli kullandık. Bunlar hangileri? Bir tanesi cout'ta kullandığımız çıkış ifadesi. Bir tanesi de cin'de kullandığımız giriş ifadesi. Buradaki cout'taki bu ifadenin asıl anlamı sola kaydırma operatörü. Ancak yüklenen anlamı, yani bizim yüklediğimiz anlam, tabi bu programda kendisi yüklenmiş. Yüklenen anlamı giriş çıkış işlemi yapmasıdır. Mesela şöyle yapıyorduk. Cout selam yazıyorduk. Buradaki bu ifade aşırı yüklenmiş oluyordu.
Aritmatik işleçlere aşırı yükleme. Konumuza dönelim şimdi. Hatta şuraya yazalım. Aritmatik işleçlere aşırı yükleme. En önemlisi bu zaten. Örneğin aritmetik anlamda kullanılan pozitif yani artı işaretini toplama özelliğinin yanı sıra başka bir görevde yükleyebiliyoruz. Bunun için operatör artı fonksiyonunun tanımlanması gerekiyor. Şimdi her yerde olan ama çok karışık anlatılan bir örneği çözelim. Şöyle diyeyim, hatta yazalım bunu. İki nokta koordinatlarının A x1 y1 ve B x2 y2 olduğunu varsayalım. Bu iki noktanın koordinatlarının toplamı karşılıklı elemanlarının toplamı olarak elde edilebiliyor. Yani mesela şöyle diyelim. A 4'e 5, yani x1'i 4, y1'i 5 ve B 6'ya 12. Bu durumda toplama sonucunda 4 artı 6'dan 10 ve 5 artı 12'den 17 sonucunu vermeli bize. Bizim yapmamız gereken şu. İki noktanın koordinatları verilsin. Aynı AX1, Y1, BX2, Y2 olduğu gibi. Ve alt tarafta gördüğümüz gibi bunları karşılıklı olarak toplayacak bir işleç tanımlamak istiyoruz. Biraz uzun oldu ama işin özü bu arkadaşlar. Anlaşılır olsun diye yazdım. X1 ile x2'yi toplayacak. Yani 4 ile 6'yı toplayacak. Ardından y1 ile y2'yi toplayacak. Yani 5 ile 12'yi toplayacak. Ve cevabı yazacak. Şu kısmı silelim. Şimdi hemen programımızı yapmaya başlayalım. Class bir isim verelim sınıfımıza. Aritmatik diyelim. Arit olsun.
Public int xy diyelim. Şimdi bir yapıcı fonksiyon açıyoruz tabi. Buna x eşittir 0, y eşittir 0 değerlerini atıyoruz. Şimdi deneme int int diyelim. Normalde burada parantez açıp yapabiliriz ama gerek yok. Altta yapalım. Bunları sınıf dışında açıklarız. Açarız daha doğrusu. Deneme değildi, pardon. Arit demiştik sınıf adımıza. Buna da ne diyorduk? Operatör artı. Çünkü artıyı aşırı yükleyeceğiz. Sınıf adımızı yazalım. Arit. Tamam. Şimdi bunları tanımlamaya başlayalım. Daha biraz aşağı inelim. Evet. Arit yazıyoruz. Normal fonksiyonlardaki gibi. Int a, int b açalım. X eşittir a, y eşittir b. Arit, arit. Aşırı yüklemede böyle yapıyoruz. İki noktayı operatörden önce kullanıyoruz. Burası önemli. Artı işaretimizi koyduk. Arit bir şey girelim. Ne girelim? Koordinatın koordu olsun. Şimdi bunun içini doldurmaya başlayalım. Biraz aşağı inelim şöyle. Bunun içini dolduralım. Şimdi burada geçici bir tane bir şey tanımlıyoruz. Deneme değil. Aklımızda hep deneme var. Geçici diyelim arit. Şimdi geçici nokta x eşittir x artı coord nokta x diyeceğiz. Bunu niye yaptık? X'imiz a x1 y1'deki x, coord x de diğer b'deki x. Bunları topluyoruz ve geçici bir tane x'e atıyoruz bunları. Yani x'in asıl değeri değişmiyor. Ama buradaki aşırı yüklenmiş x'in değeri değişiyor. Aynı şeyi y için de yapacağız tabi. Y artı coord y. Daha sonra ne yapacağız? Return geçici diyeceğiz. Pardon. Tamam. Sildik. Şimdi sıra geldi main kısmına. Şu kısmı silelim. Main kısmını nasıl dolduracağız peki? Arit sayılar girelim. A ne olsun? 19'a 23 olsun. Arit B 5'e 4 olsun. Ve bir tane de arit c tanımlamamız gerekiyor. Şimdi c eşittir a artı b yapacağız. Peki burada ne yaptık biz? İki nesneyi topladık. Nesnelerimiz hangisi? Arit A ve arit B. Peki buradaki artı işleci ne yaptı? Artı işleci operatör artıyı çağırdı. Nereye çağırdı? Bunu çağırdı. Zaten asıl işimiz bu. Ardından şöyle yazalım. Ekranda göstereceğiz size bunları. Ne diyelim? Birinci sayı c nokta x end line cout ikinci sayı c nokta y. Ardından programı bitiriyoruz. Şu kısmı silelim. Şimdi programı çalıştıralım. Bakalım hata verecek mi? Pardon, burayı deneme yapmışız. Burası arit olacak. Sınıf adımız arit'ti. F9 yapalım. Bakalım başka nerede